Ne konuşacağız bugün?
Acıdan sonraki en önemli şey.
Ne? Para.
Para.
Para. Merhabalar bayanlar baylar. Dövme muhabbetlerinin yeni bölümünde beraberiz. Öncelikle hemen şu açılışı yapacağım. Diğer bölümleri izleyin dövme muhabbetlerinin. Bu 32. bölüm. Bir 31 bölüm daha var yani. Ve şunu unutmayın, direkt bir videoyu izleyerek bayağı bir şey öğrenemezsiniz. O yüzden birkaç tane yaptığım videoyu izleyin derim. Değil mi? Seni görmüyorlar. Kafana sallama.
<laughs> Refleks.
İyi peki. Bugün para konuşacağız. En sevdiğimiz şey. Sert bir video olabilir.
Olsun.
Olsun mu?
Olsun.
Manyak ne kadar istiyor? Bayağıdır yapmıyoruz sert. Hadi başlıyoruz o zaman. Kahveler hazırsa başlıyoruz. Yine dövme fiyatlandırması videosu var. Onu izleyin. 10. bölüm. Bir dövme nasıl fiyatlandırılır uzun uzun anlatıyorum. Burada bütçeye göre dövme konuşacağız. Önce gerçekten anlatmaya çalışayım olayı. Ben ve birçok profesyonel dövmeci arkadaşım da böyle yapar. Bir tasarım neyse onun üzerinden geçilip, revize edilip, allen edilir, kullen edilir, bir şeyler yapılır. Bütçesine göre insanın oluşturulur. Yani bir tane görsel istiyor. Bunu istiyorum diyor mesela. O tuttu 1000 lira. O gerçekten tasarım yapılıp 700 liraya da iner. Çok rahat. İşte bu bütçeye göre dövme demek oluyor. Yani ben pazarlık yapmıyorum, indirim yapmıyorum. Çünkü neden yapayım? Saçmalıktır. Bir şey neyse odur. Ama bir insanın bütçesi neyse de ona göre de revize ediyorum. Yine içine seni siniyor bu arada. Yani şey yapmıyorum. Şey istiyor mesela, dünya dövmesi istiyor işte, dünya falan filan bir şeyler. Ben demiyorum ya dünya dövmesi değil de biz oraya dünya yazalım falan demiyorum. Yani yine aynı oluyor. Motif aynı. Şekil aynı. Sadece kalem sallıyorum üstünde. Yani gölgeyi sağdan değil soldan veriyorum. Atıyorum yani. Teknik farklılıklar. Genelde de kimse anlamıyor.
Tasarım özelliğini kaybetmiyor aslında.
Asla. Tasarım aynı tasarım. Sadece biraz kalem sallıyorum. Tabii uçurum fark varsa mesela 3000 lira bir dövme. Diyor ki benim 1000 lira bütçem var. Ona bayağı bir baştan yaratmak gerekiyor tabii yani. O başka. Ama her bütçeye saygım var ve her bütçeye göre de tasarım yapıyorum. Ama hala inatla insanları memnun edemiyoruz. Neden memnun edemiyoruz? Bunu bir türlü anlamıyor çünkü insanlar. Pazarlık seviyor.
Evet.
Yani illa 700 diyeceğim, 500'e düşeceksin. 699'a düşmem. Ölürüm dedi, aç kalayım, ekmeğim olmasın, düşmem. Ya çok saçma bir şey. Bir de yani yeter bu para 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 ya. Daha önemli işimiz yok mu bizim hayatta ya? Para para para. Geldiğin yer senin manav değil.
Kasap değil, bakkal değil. Meslek dallarının hiçbirini küçümsemiyorum. Sakın öyle bir şeyler yazmayın aşağı. Bir ürün satmıyoruz. O yüzden onlara davrandığın gibi bir dövmeciye davranamazsın. Ya da yani yemişim diğer dövmecileri, artık öyle demiyorum zaten. Bütün dövmecilere demiyorum. Bana davranamaz. Kendisi diyor bu arada. Diyor ki siz sanatçısınız diyor. Ama diyor ya bize şey olmaz mı? O kendi içinde tezat. Yani sanatçısın, bize şu olmaz mı? Sanatçıya bu denir mi? Hatta sanatçıya hep böyle geri vites konuşursun. Ya bunu diyorum ama kusura bakmayın işinize mi karışıyorum? İşte ne bileyim falan böyle bir hep şey konuşman lazım. Bizimkiler hep bize ne olur? Dövme ne kadar? Fiyat soru işareti. Yeter de burama kadar geldi ya. Bugün de yaşadık aynısını. Bir de ben uğraşmak bir de anlatıyorum gelenler işte bugün de burada. Sen gerçi duymadın, balkondaydın. İşte diyorum ki bakın işte şöyle yurt dışından geliyor, Almanya'dan geliyor, Amerika'dan geliyor mallar. İşte mallar yalnız. Mallar.
Karıştı ortalık.
Ortalık <laughs> karıştı şu an. Ben dedim sıkıntılı video olacak. Kahve içebildiniz mi? Böyle kaldı herkes bence. <laughs> Rap yapıyorum şu an. Ürünler işte dövme malzemeleri yurt dışından geliyor falan filan. Bir de vergi çok seviyoruz çünkü birbirimizi öpmeyi. Saçma sapan fiyatlara alıyoruz o ürünleri. Adamlar nasıl rahat biliyor musun? Bak direkt farkı da söyleyeyim yani atıyorum Miami'de herif ya da İngiltere'de, orada burada. Yani gelişmiş bir ülkede, bir şehirde olan insan, bir dövmeci çok rahat. Çünkü para konuşmuyor. Para sonuçtur abicim, yani olay biter. Yaptırırsın işi, dersin ki ne kadar borcum. Mesela orada çünkü yaşam kalitesi yüksek. Adam bir restoranta girerken de fakir fakir kapıdaki menüye bakmıyor. Ulan kaç 6 liraysa çorba içmeyeyim, 5 liralığa gideyim demiyor adam orada. Adam orada çorbasını içiyor, kaç paraysa veriyor. Çünkü orada adam kazıklamak yok. Çünkü orada refah seviyesi yüksek. Bu yüzden insanları anlıyorum. O yüzden de bütçeye göre dövme diye bir şey var diyorum. Herkes kaliteli dövme yaptırabilir. Hakkıdır. O yüzden diyorum ki ne istiyorsan iste, fiyatını al benden, tamam mı? Ama yüz yüze gel görüş, bir kahve içelim. Görüşmeye para almıyoruz. Tabii randevu alacaksın önce, bir gün öncesinden. İşte yarın şu saatte müsait misiniz? WhatsApp'tan yazılacak. Tamam işte saat 3'te oturacağız, bir kahve içeceğiz. Bunu istiyorum. Tamam 1000 lira tutar. Ha baktın fazla geldi bütçene. Senin bütçen 700 lira. Diyeceksin ki 700 liraya olur mu? Biz de onu tamam diyeceğiz. Şöyle yaparsak olur. Bu kadar basit ya bir şey. Ne kalite eksilecek ne başka bir şey. Tam tersi aynı kalite. Hatta aynı değil, fazla ilgi. Daha çok zaman harcayacağım. Bir türlü bunu anlamıyoruz ya. Sence nedendir? Gerçekten dışarıdan bir göz. Bir söylesene, bunu niye anlamıyor insanlar?
Ya açıkçası bu sadece senin sektöründe değil, birçok sektörde var ve insanlar şeye alışmış.
Tabii ki.
Yani bir kere kazıklandıklarından eminler.
Evet, o %100.
Evet ve bizim maalesef yaşadığımız bu Toplumda ve kültürde üstüne koyup sonra da indirim yapmak ya da pazarlık yapmak bir geleneğe dönüştüğü için en kötü ve en saçma şey oldu.
Evet. İğrenç bir şey ve işte o yüzden ama insanlara bunu diyorum. Ya beni bilmeden gelmeyin kardeşim. Ya beni biliyorsunuz işte yani şurada bilmiyorum belki de ilk video bu izlediğin. Git işte dövme muhabbetlerinden bir 10 video izle sonra ha diyeceksin. Ya sen gittiğin yeri bilmek zorundasın. Bilmezsen ikimize de eziyet. Ya ben sana kendimi anlatmak zorunda mıyım? Ben paraya değer vermiyorum, ben sanatçıyım, oyum buyum diyemem ki sana. Sen bakacaksın. Bizdeki insanların hatası bu. Paraları olmamaları değil, kafaları olmamaları. Kafaları yok. Araştırmadan gidiyor. Stüdyonun ismini bilmiyor daha. Diyorum ki nereden bulduğun adresi? Ya işte bir arkadaşım tarif etti. Stüdyonun ismi ne diyorum? Bakıyor böyle bana. Karınca Tattoo diyorum hani. Ha diyor. Ya araştırmadan gitme kardeşim yani ben kendime bile diyorum ya beni de araştır öyle gel. Videoları izle. Bu videoları izlemen sadece şey değil, bir de onu söyleyelim. Bize gel diye değil, asla değil. İyi bir yere gitmen amaçlı videoları izle diyorum. Sürekli de diyorum yani artık milyon kere diyorum ya yeter. Vallahi sıkıldım aynı şeyleri konuşmaktan. Sıçacağın parasına ya. Para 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 para. Yahu kazıklanma fobisi var tamam. Paramız yok tamam. Ama bunları ben anlıyorum. Bana yapma yani. Git başkasına yap. Pis pis herifler ortada dolaşıyor. Benim kanıma dokunan şey o zaten. Yani tantunici dövmeci diyorum onlara ben işte böyle datu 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 falan datto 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 diye tabelaları olanlar falan var ya. Okey, onlar da bu arada sorun değil yani yapacak ne istiyorsa yapar herkes ama sen kötü bir dövmeciye gidiyorsun ve o adam sana hem kötü dövme yapıyor hem sağlığından, estetiğinden, derinden oluyorsun hem kazıklıyor, parandan oluyorsun. Hiçbir şey demiyorsun adama. Bana gelince durmuyor ama. Çene durmuyor yani. Para da para, para da para. Ay ne kadar pahalı. Bir de yani benim ayarımda bir dövmeciye göre fiyatlarım çok ucuz. Kimse kusura bakmasın. Araştırmanızı yapın. Gerçekten çok ucuz fiyatlar. Ben çekiyorum yani. Kazıklayınca zaten öyle bir laf var ya, bir kere daha demiştim ya işte. Seven silinir, silen sevilir diye. Tam onu yaşıyorum ben. İlla sileceksin. Silersen gerçekten severler. Ama böyle YouTube'da video yap, anlat, uğraş insanlara. Gel burada de ki tamam bütçen yoksa sana işte tasarım yapalım, ona göre düzeltelim falan deyince olmuyor. Diyeceksin ki 700. Abi çok değil mi? Tamam hadi 500. Ya bunu sevme yani, anladın mı? Azıcık öğren bunu da yani. Saçmalık. Ya bunu daha nasıl anlatabilirim bilmiyorum. Bir de şöyle bir şey var. Bana da geliyor mesela. Bir adama gittim diyor. O 3000 lira dedi. Ben de mesela atıyorum 2000 lira çıkartmışım. Atıyorum. Diyor ki o falan onun dedikodusunu yapıyor. Yani yap, sorun değil de ben diyorum ki deme. Çünkü o öyle bir bütçe çıkartmış. Tamam, fazla bir bütçe. Yani ben 2 diyorum ki top yani zirve, bütün kullandığımız malzemelerin en kalitelisini kullanıyor. Yani büyük ihtimalle o da onu kullanıyordu. Ya da daha aşağı yani en iyi ihtimalle o. Ama adam o fiyatı vermiş. Verebilir, dövme sanatçısı ya bu. Bana diyor ki el emeğinin şeyi değeri biçilmez diyor. Beynim yanıyor böyle. El emeğinin değeri biçilmez ama en son ne olur?
<chuckles>
Komik ya, değil mi? Komik yani. İşte bugün de hanımefendi diyor bana, görüşmeye gelen biri. Ya işte diyor siz de hani iyisiniz falan, iyi para kazanıyorsunuz. Bir de öyle bir şey var ya, dövmeciler iyi para kazanıyor. Hep dediğim laf, kötü dövme yapıyorsan iyi para kazanırsın. Demin dediğim gibi tantunici dövmeciler. İyi dövme yapıyorsan ve amacın insanlara tam istediği şeyi vermekse, iyi dövme yapmaksa para kazanamazsın. Yani kazanırsın da, yani senelerdir bu işi yapıyorum. Hala da ben kirayı düşünüyorum yani. Sizce kazanabilir miyim yani?
Ya, hayır, bir de üstüne üstlük birine böyle bir şey söylemek bence çok büyük saygısızlık.
Ayıp, terbiyesizlik.
Kesinlikle.
Böyle bir hakaret var mı yani?
Evet.
Aa, siz de iyi kazanıyorsunuz diyemezsin, sana tokadı basarlar. Bizim kültürümüz böyle işte, lanet olsun ki yani ne kadar pis bir toplumdayız ya. Kimsenin kimseye saygısı yok. Ya bir de benim yerimdesin yani. Bana sen ulaşmışsın, ben ulaşmamışım yani. Gelirken ekside gelmen lazım. Bir mütevazi bir şey. Ya zaten öyle olsa ben yani hep güler yüzlü davranıyorum insanlara. Böyle davranmıyorum. Ama geliyor işte salak salak konuşuyor yani. Siz de iyi kazanıyorsunuz. Ulan, ulan iyi kazanıyorum. Gel benim borçlarımı sen öde o zaman. Hayatlarımızı değiştirelim. Allah Allah. Lan olsa zaten böyle şeylerle uğraşır mıyım ben ya? Allah aşkına yani. Öyle bir şey olsa ben hala sana dövme yapar mıyım? Diyorum bazen öyle. Ya sence çok iyi para kazansam sana bu dövmeyi yapar mıyım yani? Direkt uğraşmam sana. Derim ki yok kardeşim sana dövme yapmıyorum derim. Uğraşıyorum ama. Zaten öyle olmak lazım. Öyle dövmeciler var bu arada İstanbul'da da. Yok diyor kardeşim seninle uğraşamam. Mesela yazı dövmesi yapmıyorum diyor. Yani işte insan şeyini, skalasını belirliyor. Yok yapmıyorum diyor. Sevgili dövmesi yok yapmıyorum diyor. Falan. Ya da diyor ki yok ben 1000 liradan ucuza dövme yapmıyorum falan diyor. Net, kafası rahat. Ben ama uğraşıyorum hep. Halktan biriyim. Halkım ben de çünkü. Uğraşıyorum yani. Tamam diyorum gel senin bütçene göre okey olur, şöyle olur, böyle olur. İşte bilmem ne. Gerçekten yorucu. Yorucu, biraz anlayın yani. Sert bir video olacağını söylemiştim. Beni ilgilendirmez. Başta ama söyledik bütçeye göre dövmenin ne olduğunu. Biraz da şu para şeyinden de kurtulun Allah aşkına. Yaptığınız şey lüks bir şey. Dövme. Ekmek değil, su değil. Yaptırma. Yani yoksa paran yaptırma.
Kesinlikle ben de öyle düşünüyorum ve yani insanların bu tavrına inanamıyorum. Çünkü ömür boyu üzerinde taşıyacaksın ya.
Yani anlamıyor. Yani kıyafeti ya bak geliyor bana 10 bin liralık iPhone X Max bir şey neyse artık o. Bak bilmiyorum bile ne olduğunu. Onunla geliyor, tamam mı? 14 bin liraya aldım falan diye de konuşabiliyor. Oğlum benim telefonum ne? Samsung S7 daha 2 sene önce geçti. Bundan önce S3'tü. 1000 lira, 1500 lira falandır herhalde. Yani para kıyaslaması yapmıyorum da. Ya ben çok kazansam sence tam tersi olmaz mı ya? Bak onun daha kaliteli bir hayat sürüyor. Daha fazla parası var benden %100. Ve o pazarlık yapıyor. Ben tenezzül etmem böyle bir şeye.
Yani bu ayıptır çünkü. Bir de dediğim gibi git tamam, seviyor musun pazarlık? Sünnettir pazarlık. Ben Müslüman değilim kardeşim. Git sen Müslümanla yap o zaman o pazarlığı. Pazarlık sünnetse git sen onu pazarda yap. Bak adı ne? Pazarlık. Pazarda yap. Gerçekten oradan türemiş de olabilir.
Olabilir. <laughs>
Gerçekten olabilir. Etimolojisine indik. Git sen pazarda yap pazarlığını. Dövme stüdyosunda yapmak nedir ya? Yani sanata para paha biçilmez deyip bunu diyemezsin. Sanatçı ve ömür boyu kalacak bir şey üstünde. Artık bırak bunu. Bırak. İyice araştır gideceğin yeri. Varsa YouTube kanalı izle. Instagram'ına bak. Git görüş, kahve iç, konuş. Düşün. Sonra git ve yaptır. Bitti. Para fazla geliyorsa konuş, çekmeye çalış. İndirim ya da pazarlık değil. Tasarımsal. Beyefendi sen de bana diyor ki kol kaplayacağım abi. 360 derece abi. Bir de renkli olacak abi işte. 32 tane renk olacak abi. Ne kadar? Atıyorum böyle böyle astronomik kredi çekilecek rakam çıkıyor. Ne yaptın abi ya? Oğlum isteme lan o kadar. Bende yok o. <laughs> Manyağa bak. Yani şey gibi. Ya bu araba çok güzel alalım. Ferrari'den bahsediyor, tamam mı? Ne kadar? İşte 400 bin dolar. Abi ne yaptın ya? Oğlum ne yapacak? Ferrari istiyorsun. Git Tofaş'a bin. Çılgın. Ya umarım anlatabiliyorumdur derdimi. Kimseyi küçümsemek falan değil. Yani illa ajitasyon yapmayalım. Hayvan gibi ben de fakirim. <laughs> Hepimiz fakiriz. Birbirimizden anlarız. Ama işte birbirimizden anlamak. Ben sanatçıyım. Sanatçıya öyle davranmak lazım. Sana fiyatını söylüyorsa pazarlık yapmayacaksın. Uymuyorsa diyeceksin ki tasarım yapalım. Şu fiyata indirelim. İndirebilir miyiz? Üslup, dil, konuşmak, saygı. Saygılı olursanız problem yok. Saygı. Çok basit. Şiştim ya. Kimse böyle bir şeyle uğraşmıyor abi. Allah aşkına ya. Kimse uğraşmıyor ya. Adam dövmesini yapıyor. Adam kendini daha çok nasıl geliştirir diye uğraşıyor. Biz anlattığımız şeylere bak. Ya çok üzülüyorum. Hem kendi adıma hem karşımdaki, artık karşımdaki adına üzülmüyorum. Yani lanet olsun. Yani diyoruz çünkü anlatıyoruz. Beyni olan anlar. Kendi adıma çok üzülüyorum ama. Her gün bununla geçiyor. Para, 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 para. Öf da. Vallahi yoruldum yani. Böyle video çekmeyeli gerçekten 12-13 bölüm oldu.
Evet.
Rahatladım, bir kendime geldim. Okey. Beyin açıcı konuşmalarım var. Beni ziyaret edenler biliyor. Arada bir böyle kalıyor. Anlamıyor. Tamam da <laughs> falan diye böyle. <laughs> Tamam da ne kadar falan. <laughs> Böyle yarım saat konuşuyorsun. Ne kadar?
Boş yani konu boş anlatmış, televizyon böyle siyah ekran. Ha, zzz, karıncalanmış böyle anlatıyorsun. Şöyle yapılır böyle yapılır abi falan filan. Ne kadar? Bak şunu düşünse, ben para veriyorum. Bak 500 lira veriyorsun atıyorum. 500 lira başkasının cebine giriyor diye düşünmüyor. Bir bunu düşünsen hayatın değişecek ulan. Yani 500 lira veriyorum, benden çıkıyor diye düşünüyor sadece. Veriyorum diye düşünüyor. O adam alıyor. Kimse bir şey anlamadı değil mi? Onu etkiliyorsun yani. Sen bir şey veriyorsun, o alıyor. Ondan ne bileyim o adama iyilik yapıyorsun gibi düşün. Yani tenezzül ediyor falan diye değil de yani olumsuz bir şey olarak düşünme yani. Para veriyorum. Bu olumsuzluk değil. Karşı tarafta alıyor. Onun bir işine yarayacak.
Bir alışveriş var.
Bir alışveriş var. Yani biz de hep böyle veriyorum, veriyorum. Ah gitti, gitti 500 lira. <laughs> Abi karşı tarafta alıyor. Karşı tarafta gidecek, kirasını ödeyecek. Biri de sana veriyor o parayı. O zaman o da vermesin. O zaman patronun bana zam yapmıyor ya. Yapmasın abi. Çünkü sen de parayı verirken <laughs> diye veriyorsun. Tamam, yaşam şartları. En iyi ben bilirim. Kimse aşağıda yorumlara yazmasın. Böyle destan düzerim, ayrı video yaparım yani. Yaşam standartları okey ama saygı meselesi. Sen yani bir de yani sanki şey veriyor yani. Ne derler? Sadaka veriyor sanki. Yani iş alıyorsun onun üstüne ya. Ömür boyu kalacak bir şey alıyorsun ya. Öyle bir şey var mı yani? Sadece emek olsa bile, sıfır malzeme kullansam bile, yani masrafı bana olmasa bile 500 liraya atıyorum yani. Hayatım mı değişecek yani? Bir de o açıdan düşünmeye çalışın yani. Bir de o açıdan düşünmeye çalışın. Bırakın artık şu parayı. Biraz şeye inanın. Karmaya inanın yani. Karma nedir? Sen bir iyilik yaparsın karşılıksız ama bir yerden gelir o yani. Gerçekten de gelir. O yüzden gerçekten buna odaklanmak lazım biraz. Karmayı araştırın biraz. Bu kadar yeter, susuyorum artık. Uzun bir video oldu. Bizi sıkı takip edenler bence keyif almıştır. İlk defa izleyen zaten çoktan gitmiştir, sorun yok.
Belli olmaz.
Belli de olmaz. Geldiyse hoş geldin aileye. Şimdi şefin spesiyeli bir iki video önereceğim. Birincisi başta dediğim 10. bölüm. Dövme muhabbetlerinden bahsediyorum bu arada. Başka formatla karıştırmayın, benim kanalda bir sürü şey var Karınca Tattoo'da. Dövme muhabbetleri programında 10. bölüm dövme fiyatlandırması videosu 1. İkincisi toplumda dövme. Seversiniz. Bu kadar şeyden sonra bir de onu izleyin. 19. bölüm. Bir de soru cevap. 55 dakikalık devasa bir bölüm. 20. bölüm soru cevap bölümü. Bir de onu izleyin. Bunlar size öneri. Teşekkür ederiz sonuna kadar izleyen varsa, vardır elbette. Mersi efendim. Arada bir böyle sinirlerimiz bozuluyor. Bozmayın sinirlerimizi. Kimse kimsenin sinirini bozmasın. Hayat karma ile gerçekten var. İyilik yap, iyilik gör. Bu prensiple yaşamaya hala devam ediyorum. Çünkü seven silinir, Silen sevilir. Hala seviyoruz biz. Hala seviyoruz. Silinmeye devam. <laughs> Hadi görüşürüz. Bay bay. <laughs> Money for Nothing şarkısını dinleyin. Dire Straits. Ah, yeter. Ne kadar? 10 dinar. Siktir git.